Evet arkadaşlar, düşünün Roblox hesabınızdan yanlışlıkla çıktınız. Ve tek ona geri kavuşmak istiyorsunuz değil mi? O yüzden sizin için Roblox hesabınıza geri kavuşacağım arkadaşlar. Bazıları da Robux vardır, bazıları da Robux yoktur. Ben bunu böyle bilirim. Alttan giriş yapma şeyine tıklıyorsunuz. O yüzden ben şunları bazılarını bir sileyim. Roblox içinde kaydedilen oturum açması için ben arkadaşlar şunu seçiyorum ve oturumunuz açılıyor diyor. Direkt ekrana bir şey gelecek. O yüzden hiç sıkıntı etmeyin hesabı. Hesap koruma. Evet, hesap hesabımızı tıklıyoruz ve hesabımız doğrulanarken şimdi bakın. Geliyor. Geliyor. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hesap geri geldi. Artık ben de kendi hesabıma kavuştum. <laughs> Mesela şöyle bir bir Brookhaven'a girin. Eski sürüm mü ya bu? İstediğiniz her oyuna girin. Squid Game mi olur? Yok bağış lütfen. Tozlu bir yolculuk, kar, Q's, Ust. Her şeyi oynayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir Roblox Brookhaven'a bir giriş yapalım arkadaşlar. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Windows eski W her hesap. otuz milyon tane hesap. otuz milyon. Evet, şu anda Brookhaven'da köylü gibi dolaşıyorum. Bazı kasmaları oluyor çünkü biraz çok çok kötü bir hastalığım olduğu için özür dilerim. Lan burada asker var. Ne oluyor lan? Lan? Lan bana çek bile, bu ne kadar bir şeymiş. Evet arkadaşlar, bakın şimdi her oyuna girebiliriz. Dedim ya. Arkadaşlar, dediğim gibi hesabınızı kavuşacağınızı söylemiştim. Umarım bu taktik işinize yarayacaktır inşallah. Hesabınızı tekrardan geri kavuşacaksınız. O zaman bir videonun da buradan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olup zil tuşunu açarsanız yani çok mutlu olurum. Tatlış kediler ailesi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.